Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Dark Helix. Ee, ben bu kanal aslında daha önceden yeni bir kanal daha vardı bende. Kısacası şöyle. Bu benim ilk kanal açışım değil. Aslında bir kanal daha açmıştım. Daha çok eskiden, aslında biraz eskiydi. İlk ismi şeydi. Ee, neydi? Alev Kuşu on bir. Eskiden böyleydi ismi. Ee, sonra ben değiştirdim. Şey yapmıştım. Black Ice otuz iki idi. Ee, şimdi ka- o kanala ne oldu diye şey olacaksa şöyle bir şey oldu. Kanalın kendisi ee, nasıl desem. Şimdi ben bir keresinde yayın açmıştım. Canlı yayın. Short. Şey gibi kısa. Soru cevap diye resim yapacaktım falan filan. Sonra ben böyle yaptım. Birkaç kişi izledi, sonra şey yaptık falan. Bir yerden sonra bir canlı yayın bir an kapandı, bir bildirim geldi. Dedi ki yaşınızı doğrulamanız gerekiyor falan. Google şey yaptı böyle şöyle derken kanalın e, yani benim gerçek hesabım olan e, Google hesabım dedi ki ebeveyn denetimine sokmazsanız birkaç gün sonra şey olacakmış, kapanacakmış. Bu sebep dolayı şöyle bir şey daha oldu. Çok saçma bir şey. Nedense bunu yaptı diye YouTube, YouTube'u da kullanamadım. Bundan dolayı da kapanır diye belki şey şu olur ne olur diye bir tane daha bir hesap açtım. Onda şey yaptım, sonra ebeveyn, ben dedim ben bu telefonu ebeveyn denetimine, belki hesabı ebeveyn denetimine alırsam kurtulur dedim de olmuyor. Hayır oldu da şifre, mifre falan filan dedim. Ne uğraşacağım, kapat. Kapatmadım da gizliliğe aldım. Yani tam kapanmadı böyle. Yani direkt kapatmadım. Sadece gizliliğe aldım. Bundan dolayı da zaten bayağı en son hatırladığımda altmış iki aboneydik. Yani abone vardı. Doğrusu o kadar çok abone vardı. Şimdilik ise yani sıfırdan başlatma gibi bir şey oldu. Yani sıfırdan başladık. Ee, bir de şimdi okullar başladığı için artık böyle daha fazla şey yapasım yok. Yani en fazla şey gönderebilirim diye düşünüyorum. Resmi bilmiyorum. Ama en fazla edit, edit değil de şey gibi gönderebilirim. Belki ses şeyi falan, şu kısa şey ses şeyi oluyor ya. Belki ondan ama olmayabilir, bilmiyorum. Arkamdan eğer edit yapmayı öğret-, öğrenebilirsem edit de yapacağım. Ee, bir de bir şey daha var muhtemelen.
Sanırım yok. <laughs> Aklıma gelmedi. Şey, ama şöyle bir şey. Ara tatile girersek de yapabilirim. Yani şöyle resim, mesim şeyler falan filan. Okulda bayağı yapıyorum. Mama geliştirdim yine. Yani bayağı resim yapıyorum. Bazen de diyorum, bakıyorum fantazilerime. Oğlum ben psikopat mıyım? Nasıl çiziyorum ya dedim. Yani ara sıra bazen böyle şey gibi olabiliyor. Bazen resimler şöyle bir <laughs> şeyden çıkacakmış gibi. Hayır, bazı bazı resimlerim var ki o kadar bir özel. Yani özel olmasının sebebi biraz içinde bir şöyle dozu olması, yani ondan dolayı. Neyse, doz değil de şey böyle nasıl desem, hmm, boş ver. Kaf. Ama baya resim, bazı resimler var ki baya şeyler. Ama bazıları da güzel. Onu biliyorum. Yani şimdilik böyle bu kanalda kalacağım. Yani öbür kanala da geçiş yapabilir miyim, yapamaz mıyım bilmiyorum. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Ee, bilmiyorum, benim şu şey takviye gitti mi yani onu bilmiyorum. Ama resimler hala Pinterest'te duruyor. Onu hala biliyorum. Yani umuyorum, yani Pinterest, şu yaptığım resimlerin birçoğu Pinterest'tedir diye düşünüyorum. Bir tanesini tekrar yayınladım şu e, Sin e, katil olan dronlardan Sin, şu Sin'i çizmiştim. Doğrusu direkt Sin değil aslında, Sintessa işte. Sinle Tessa birleşmişti. Onu, onu çizmiştim işte. En son onu hatırlıyorum zaten. E, yani direkt kayıtlı o var. Şu tabletinde kayıtlıydı videosu. Ondan dolayı da yayınlayabilirmiş. Yayınladım. Doğrusu öyle. Yani bilmiyorum. Ee, böyle ama bir üzüldüğüm şey de var. Yani o kadar abonelik gitti, şey oldu falan. Yani sil baştan yaptık diye bütün o baya bir abonelik gitti. Yani öyle işte. Neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bu arada abone olmayı unutmayın.